Mutlu musun Efsun? Mutlu musun?
Senin kalbinde sevgi falan yok Efsun. Senin kalbinde, yüreğinde sadece hırs var, hırs. Sen elinde olanlarla yetinmeyi bilseydin şimdi her şey bambaşka olurdu. Sevmek kendinden ne kadar vazgeçebildiğinle alakalıdır. Sen hep ben dedin. Eğer gerçekten sevseydin, belki içindeki karanlık da aydınlanabilirdi biliyor musun Efsun?
Bu gelinlik kirle, lekeyle, kanla dolu Efsun. Ne oldu, bir iki damla gözyaşı dökünce vicdanını temizledin değil mi? Senin için günahlarının bedelini ödemek bu kadar kolay tabii.
Değdi mi bütün bunlara, değdi mi? Değdi mi Efsun? Değdi mi bütün bu yaptıklarına? Allah kahretsin. Mutlu musun? Allah'ım, mutlu musun? Efsun. Efsun. Teyze yetmedi mi ya? Ben bu kadar kötü müyüm be? Hayır. Hayır yavrum. Değilsin Efsun'um meleğim. Sen kötü değilsin. Sen kötüysen kim iyi peki? Ha? Kim iyi? Niye? Efsun, niye herkes birbirinden nefret ediyor? Efsun. Her şey, her şey çok güzel olacak. İnan bana. Sen teyzene güven. Artık bu kadar üzme kendini bebeğim.